Merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Clash Royale'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Clash Royale'de ilk önce ben size geçen videoda destemi göstermemişim. Şimdi destemi göstereceğim. Destem benim binici destesi. Buz büyücüsünün yerine geçen videoda şey vardı. Neydi onu? Kasırga vardı. Kasırgayı çıkardım. Buz büyücüsünü koydum. Elektro büyücüm var. Efsanevi olarak son efsanevim Tomruk. Gerisi ender kartlardan oluşuyor. Destansı yok. Sıradan olarak da çarpmam var. Bu destem benim güzel yani, nasıl diyeyim, hızlı bir deste yani. İksir tüketimi düşük. 3.3 olması lazım ortalama iksir bir şeyinin bedelinin. Ondan dolayı hızlı bir deste. Özellikle son 60 saniyeden sonra çok hızlı atak yapabiliyorsunuz bu deste sayesinde. Yani bu desteye karşısına şey gelirse, adam çok ağır desteye sahipse mesela ne bileyim Pekka, Golem bu tarz desteğe sahipse biraz sıkıntı çıkarabiliyor. Yani yanlış hamleler yaparsanız.
Created with free version for non-commercial use.
Ama diğer türlü öyle çok da bir sıkıntı çıkarmıyor yani. Başka bir deste olsa yanlış hamle yaptığın zaman onda da zaten sıkıntı çıkar. Her destede çıkar. Şimdi maça başladık hemen hiç lafı uzatmadan. Adam şey attı bu. Bunun adını bilmiyorum ama. Neyse öldü zaten. Ve <laughs> benim kuleye vurdu o attığı şey. Benim için iyi bir durum bu. Buz büyücüsünü çarptı. Gereksizdi bence çarpması. Çarpmaya gerek yoktu buz büyücüsünü. Adam 11 seviye. Bakalım 11 seviye efsanevisi var. Kıvılcım. 11 seviye o sıradan mıydı bombacı? Bombacı sıradan herhalde. Bilmiyorum, bakacağız. Ben yenmek için elimden gelen her şeyi yapacağım da elimde çarpma olsa çok iyiydi. Kıvılcımı çarpmam gerekiyor çünkü çarpmazsak o beni çarpacak. Ve biniciyle ben bu sefer bir karşı atağa geçiyorum. Ağlayalım da adama. Evet, elektro büyücü attı. Elektro büyücüsü de 11 seviye.
Created with free version for non-commercial use.
Yani benim enderlerim 11 seviyeyken bu adamın efsanevisi 11 seviye. Kısaca benden güçlü bu adam. Yani kart olarak güçlü benden. Buz büyücümü neredeyse halletti. Evet, halletti buz büyücümü. Ben şimdi onun saldırmasını bekleyeceğim. Çünkü elimde hızlı saldıracak bir kart yok şu an. Yani binici olsa hızlı bir saldırı yapabilirdim. O yine her zamanki taktiğini yaptı. Kıvılcımını en arkadan saldı. Ben de elektro büyücümü salıyorum en arkadan. Bu tarafa bir mega minyon oduncuyu halletsin diye. Bombacısını saldı. Ben kıvılcımı çarpıyorum. Evet. Güzel oldu. Aa, şey yaptı şimdi.
Kıvılcım şeye vurdu. Şimdi ben burayı savunmam lazım yoksa alır. Orada Valkür tek başına kalacak, yapacak hiçbir şey yok.
Created with free version for non-commercial use.
Yani şu an ben sanki daha iyi durumdayım. Kulesine daha çok vurmuşum. Şimdi ben atağa kalkıyorum. Alev topunu hazırlıyorum. Ve attım. Çok da iyi oldu. Güzel. O kuleyi neredeyse aldım o kuleyi. Şimdi ben iksir biriktiremiyorum çünkü adam saldırdı. Şimdi binicimde son atağa kalkıyorum. İksirim biraz biriksin. O adam saldırmadan ben... Evet, çok iyi oldu. Çarpma çarpma çarpma. Çok çabuk çarpma. Çok çabuk çarpma. Abi çok kötü oldu bu ya. Bu adam şimdi salmak istemeyecek o kuleyi. Sıkıntı. Aldık ya. Alev topum da geldiğine göre tamam, sıkıntı kalmadı. İyi oyundu kardeşim, iyi oyundu. Aldık. Evet. Galibiyetimiz hayırlı uğurlu olsun, ilk galibiyetimiz. Bu sefer videoyu telefondan çekiyorum çünkü bilgisayardan çekmeye çalıştığım zaman kasmıştı bilgisayar.
Created with free version for non-commercial use.
Şimdi videoyu telefondan çekiyorum, ekran kaydını. Ses kaydını ise bilgisayardan yapıyorum, kendi bilgisayardaki mikrofonumdan. Çünkü telefonun mikrofonunda çok iyi çıkmıyor. Böyle bir yol buldum. Hemen ikinci maçımıza girdik. Karşımızda 12 seviye bir adam var. Kendisi 5078 kupa. Bakalım. Yani kulesinin 12 seviye olması çok bir şey ifade etmiyor açıkçası. Askerleri önemli. Benim mesela karşıma 10 seviye adam geldi. Adamın 12 seviye efsanevileri vardı. Adam parayı basmış, efsanevileri yükseltmiş yani. Şey çok da önemli değil. Kulesinin seviyesi. Elektro büyücüm ölmesin diye oraya Valkyrie'yi attım. O da buz golemini attı. 12 seviye şeyli var. Ateş ruhları. Evet, Valkyrie iyi bir şekilde tankladı. Ama elektro büyücüm öldü.
Created with free version for non-commercial use.
Tomruk. Adamın Ender'i 11 seviye. Benim de 11 seviye Enderler. Efsanevileri benden iyi olabilir. Şuraya da bir elektro büyücü atayım ki. Yanlış attım as. Ha, bu kötü oldu işte bak. Bu çok kötü oldu. Ya bu yeni bir taktik herhalde ya. Bu havada balon gibi şey atıyor. Onu aynayla atıyor bir de. İçinden de bayağı şey çıkıyor. İskelet çıkıyor. Aldı kulemi. Biliyorum bu son 2-3 gündür denk gelmeye başladım bu şeye. Adam 2-3 tane o şeyden atıyor. Havada uçan, iskelet taşıyan şeyden. Aynayla. Ondan sonra geçmiş olsun yani. O iskeletler benim kulemin anasını satıyor. Eğer elimde çarpma yoksa, çarpmayı kullandıysam.
Şimdi şöyle bir şey yapacağım ki Valkür çabuk ölsün diye. Kuleye vurma.
Created with free version for non-commercial use.
Vurdu. Şeye vurdu ama. Lan mesaj. Evet bak yine aynı taktiği yapıyor ama bu sefer o taktik hiçbir işe yaramayacak. Çünkü orada Valkür'üm var. Bir bok yiyemedi. Yani o bir kere olur kardeşim. Her zaman olmaz o taktik. Valkür attı. Ateş ruhları attı ve ben o kuleyi neredeyse aldım. Şimdi benim bu kulemi de o alacak. Bak yine abi adamın taktiği belli yani. Sürekli aynı şeyi yapıyor. De yani saçma bir şey yani. Sürekli aynı şeyi yaptıktan sonra pek bir anlamı yok açıkçası. Evet yine o adam Valkyrie'ni attı. Ben orayı çarptım. O kuleyi neredeyse aldım hatta. Oo bu adam yenildik ya. Yenildik yenildik.
Created with free version for non-commercial use.
Evet <laughs> yenildik. Sağlık olsun. Cins cins şeyler çıkmış oyunda ya. Uzun zamandır oynamayınca 2 senedir falan. Böyle cins cins kara şeyler çıkmış. Kartlar çıkmış falan. Taktikler çıkmış. Ben yine aynı. Ben 3-4 senedir şeyim hep. Yani bu oyun neredeyse çıktığından beri binici destesiyle oynuyorum. Hoşuma gidiyor çünkü. Amir. Arap mı lan bu? 9 seviye. Bak işte 5050 kupa. Şimdi askerlerini göreceğiz bunun kaç seviye olup olmadığını. Yani para basmış olabilir eğer askerleri yüksekse. Saldır abi saldır. Salak salak hareketler yapma saldır. Saldırmıyor benim ilk şey yapmamı bekliyor ama ben yapmayacağım atak. Çünkü elimde tam savunmalık şey var, kartlar var. Bunlarla saldırı yapamam şu an.
Created with free version for non-commercial use.
Abi vallahi ben beklerim, benim zamanım var. Hadi lütfen artık ya, saçmalama yani. Hadi saldır. Ulan bekleyeceğim ulan. İnat değil mi anasını satayım? Bekliyorum ben de. Şimdi bunun elinde de muhtemelen şey var. Düzgün kart yok. Ondan dolayı saldırmıyor eline gelen kartlar. Lan binici olsa var ya şu an çok güzel saldırırdım ben buna ya. Elimde binici yok. Ulan neyse ben yapayım hata. Dedim ya yani elinde savunmalık şey var. Ondan yani yoksa boş boşuna değil.
Elektro büyücüsü var. Bakalım iskelet ordusu var mı? Yok.
Created with free version for non-commercial use.
Vur bakayım bakayım oraya bir tane. Güzel. Bir tane daha vurdu. Üçüncüyü vuramadı. Evet. Şu an <laughs> savaş <laughs> sinirlendi. Bir kişi izliyor şu an savaşımızı da. Ne yaptı bu? Şeyi durduralım. Lan dur lan dur. Kaç şeyi. Bak bu adam. Hayır, ikinciyi vurma işte oraya. Dev iskelet. Çok güzel dev iskelet de var. Karşılıklı tomruklarımızı attık. Ben oraya alev topunu attım. Bu da çok iyi oldu. Dev iskelet sizlere ömür. Vur bakayım buz büyücüsü oraya. Ya adamın taktik belli şu an. Oduncu atıyor, peşine şey atıyor, balon atıyor. Ama o balon geçmiş olsun. Aldım o kuleyi. Aldım aldım, kaçma.
Created with free version for non-commercial use.
<laughs> Şey attı anasını avradını. Vur ya, bir kere vur oraya. Vur. Bir kere daha vur. Vur aslanım benim, vur ya sen. Adam mısın sen ya? Al. Geri zekalı. Bir de saldırı yapmıyor dangalak. Bravo kardeşim, sen çok prosun. Şimdi köyüne doğru yol al sen yavaştan. Evet. Bir saldırı daha yapalım. 5070. Ben ne yaptım? Lig mi yükseldim ya? Yo. Altın aldık 5000. Ya Allah bereket versin. Bir saldırı daha yapalım. Sonra da videoyu bitireyim. Çok uzun olmasın. Render'da zorluyor benim bilgisayar eski olduğu için. Render'da süre acayip uzuyor. Video ne kadar uzun olursa. Şimdi sadece buz ruhu attı. Niye bilmiyorum. Ben saldırımı yapacağım ama.
Created with free version for non-commercial use.
Cehennem Kulesi. Bak bunu düşünmemiştim. Cehennem Kulesi, Cehennem Kulesi. Bir kere vurursa memnun olurum. Memnunum. Fıçı. Elimde tomruğum var ama. <laughs> Anasını satayım, ölmedi. Abi ölmedi. Benim <laughs> tomruğun seviyesi düşük olduğu için ya. Allah kahretsin. Şimdi çete attı. Çeteye de adam aldı benim kuleyi ya. İşte tomruğum 9 seviye olduğu için adamın fıçıya tek atmadı. 11 seviyede şeyi var bunun. Efsanevileri var. Yani bak işte kule seviyelerimiz aynı ama adam kart olarak benden yüksek seviyeleri.
Tomruk. Buz ruhu. Yine fıçı, fıçıya hiçbir şey yapamayacağım yani. O fıçı alacak orayı. Yapacak bir şey yok.
Created with free version for non-commercial use.
Yani boşuna oraya şey harcamama da gerek yok yani. Tomruğu harcamama da gerek yok. Şimdi en arkadan şey attı da. Prenses şeye vuracak. Oraya bir çarpma güzel olur. Çok ölmediler abi yani. 12 seviye çarpma attım, ölmediler. Ben daha ne yapayım? Benim çarpmam da 12 seviye, onlar da 12 seviye. Evet, fıçı atacak, ben bunu biliyordum fıçı atacağını. Yani ölmüyorlar abi. Fıçı ölmüyor. 13 seviye adamın kaçıncı seviyeyse bu goblin fıçısı. Gelenler 13 seviye oluyor bana. Hadi dostum. Cehennem kulesi kuracak ha. Tabi. Gitti ya, bu maçı alamayız bu adamdan. Kuleyi verdik, hatta ikinci kuleyi bile verme ihtimalimiz var yani, o derece.
Created with free version for non-commercial use.
İkinci kuleyi bile verebiliriz. Şimdi mecburen savunacak orayı. Anasını avradını ya, böyle işim ben. Vur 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 vur. Yok, yemez abi, yemez. Hatta ulan alev topu atacağım bu sefer o fıçıya. Evet, güzel maçtı. Yenildik ama ben oynarken zevk aldım. İyi oyundu. Bravo. Adamın askerleri yüksek yani. O sadece o fıçı yüzünden yenildim ben bak. Başka hiçbir şey değil. Benim Tomruğun o gelen fıçıdaki şeylere, goblinlere tek atmaması yüzünden yenildim. Bak, tek sebebi oydu şu an. Tomruğum 9 seviye olduğu için. Sonraki ödül 15. 5 tane dev iskelet. 40 taş. Usta 2 çıkarız ya, Usta 2'ye falan. Evet arkadaşlar. Video bu kadardı.
Created with free version for non-commercial use.
Clash Royale çekmeye devam edeceğim çünkü ilk çektiğim video bazı arkadaşlar yazmış işte çek falan diye. Çekeceğim. Clash of Clans da çekeceğim. Çekeceğim de çekeceğim yani kısaca. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı <laughs> konuşamadım. Kanala abone olmayı unutmayın. İstediğiniz tarzda başka videolar varsa onları da yazın. Başka mobil oyun olabilir. Yazın, onları da çekerim. Hoşça kalın.